Çekim yasası. İsteklerim bir türlü olmuyor. Enerjiye inanıyorum ama bir türlü enerjimi evrene gönderemiyorum. Manifest yapıyorum, manifestlerim de tutmuyor. Ritüel yapıyorum, o hiç tutmuyor. Evrene iyi enerjiler gönderiyorum, dua ediyorum. Abi hiçbiri kabul olmuyor. Hatta ben abarttım, Rezonans Kanunu kitabını da okudum. Yine isteklerim gerçekleşmedi diyorsan doğru yerdesin. Hola, yepyeni bir videoya hoş geldin. Beni tanımıyorsan ben Gizem. Diyorsun ki mesela benim özel güçlerim mi yok? Hani bu bunları yaratabilmek için, bunların olması için benim özel güçlerim mi olması gerekiyor? Ya da gerçekten hayalindeki hayatı yaşayan insanların özel güçleri mi var? Sihirli mi bu insanlar? Ya da doğuştan mı şanslı bu insanlar diye düşünüyor olabilirsin. Bu videonun içeriğinde aslında tamamıyla bunları anlatıyor olacağım ve kaynağım da bu kitap olacak. Bu kitabın hiçbir şekilde çevirisini Türkiye'de yapan YouTube kanalı ya da herhangi bir şey görmedim. Sadece yabancı bir içerik üreticisi bunu paylaşmış ve ben onda gördüğüm için bu kitabı aldım ve gerçekten de bildiğim her şeyi unutturdu bu kitap bana. Şimdi önce seni bütün dünyadan gizlendiği söylenen spiritüel yasaların kaynağına götüreceğim. Öncelikle spiritüelizmi kim çıkarttı? Normalde Allen diyebilirsin. bin dokuz yüz kırklarda yaşadı. bin dokuz yüz kırktan sonra yaşadı bu adam. Pisagor vardı, Platon vardı. Bunlar bunu e, söylediler, yaptılar. Fakat aslında spiritüelizmin doğuşunda milattan önce iki bin senesinde Hermes adında bir adam var. Yani bu bir adam mıdır, tanrı mıdır tartışılır. Şimdi bu adamın inançları astrolojiyi de bulduğunu ve savunduğu söyleniliyor. Çünkü bu adam e, şu anda da hatta tanrı olarak kabul ediliyor. Yarı tanrı da deniyor aynı zamanda bu adama. Ve bu spiritüelliğin doğuşu İslam dininden önce, Hristiyanlıktan önce en başta doğmuş bir şey ve din olarak geçmiyor zaten. Bir inanç sistemi mi denir? Yani felsefi bir inanç ama e, daha çok böyle insanların hayatlarını nasıl yönetmesi gerektiğine dair, acaba bu evreni nasıl yaşıyoruz, varoluş nasıl oldu ve bu evrende ne için varız ve ne yapmamız gerekiyor? Evrende güzellik olması için, evrende iyilik olması için ya da mutlu bir insan olmak için ne yapmamız gerekiyor? Aslında bu yasaların hepsinin ana kaynağı budur ve ana kaynak der ki bize nasıl var oldun, ne yapıyorsun, dünyada neden varsın ve dünyada ne yapman gerekiyor? Daha mutlu olmak için ne yapabilirsin? Yasaları çözmen gerekiyor. Bu kitabın kaynağında da diyor ki bu yasaları çözersen, yani aslında bütün dünyadan gizlenen o şey, sonrasında dinler çıktı vesaire ama hala da iki bin yirmi beş yılındayız ve bu kitap benim elime Türkçe bir şekilde gelebiliyorsa demek ki bu bir şekilde yayılmış demektir. Yani belki e, Rezonans Kanunu kitabını okumuş olabilirsin ya da işte manifest yapmış, enerji göndermiş, bir şekilde bir şeyler deneyimlemiş olabilirsin ama Bu kitap en ana kaynak ve bu kitap yedi tane yasaya evrenin bütün kurallarını sığdırmış aslında. yedi yasada evreni nasıl yaşamamız gerekiyor? Evrene isteklerimizi, düşüncelerimizi nasıl göndermemiz gerekiyor? Ve bu yasaları uygularsan eğer ki hayatını tamamıyla değiştirip dönüştürebiliyorsun. Ve ben bunu kendi hayatımda yaşadım. Diyor ki bu bilgilere göre her şeyi, hayatındaki her şeyi değiştirebilirsin ve dünya senden bunu saklıyor. Ben bu kitabı Kybalion diyeceğim ama belki Kybalion diye <laughs> okunuyor olabilir, bilmiyorum. Yani ben Kybalion diye Türkçe bir şekilde okudum. K Y B L O N diye yazılıyor yani. Doğrusu hangisidir artık bunu filozoflar düşünsün. Şimdi diyor ki düşün ama sadece düşünerek her şey elde edilmez. Her şey zihinde başlar. Her şey düşünce gücüyle başlar ama düşünmek yeterli değildir. Aslında ilk sır, yani kitabın başlangıcında diyor ki her şeyin zihinsel olması, insanın düşüncesiyle her şeyi yaratabiliyor olması ve her şeyi aslında başarabiliyor olması ve aynı şekilde hiçbir şeyi başaramıyor olması. Her şey zihinde bitiyor. Mesela hep aynı şeyleri yaşıyorsan zihnin hep aynı bakış açısıyla bakıyor. Demek ki yeni bir şeylere ihtiyacın var demektir. Yeni bir bakış açısı geliştirmen de gerekiyor demektir. Çünkü hep aynı döngülerdesin. Hep aynı ilişkileri yaşıyorsun. Hep aynı tarzdaki insanları kendine çekiyorsun. Demek ki zihnin kendisini tekrarlıyor. Hep aynı tarzdaki insanlarla berabersen ve bu kötü anlamdaysa zihnin sürekli sana şunu söylüyor olabilir. Ben sevilmiyorum. Sürekli olarak bunu tekrarlıyor olabilir. Bu yüzden de seni sevmeyen insanlar sürekli hayatına geliyor olabilir. Ya da hep olay, hep aynı döngünün içerisindeysen, mesela finansal anlamda beynindeki blokaj sürekli paranın olmadığını, sürekli fakir olduğunu sana tekrarlıyor olabilir. Ya da fakirliğin güzel olduğunu sana tekrarlıyor olabilir. Kybalion diyor ki hayattaki her şey inişler ve çıkışlarla bir ritim içerisinde yaşar. Sürekli aynı ritmin içerisine tıkılı kaldıysan ve kendini değiştiremiyorsan, yenilemiyor, yenileyemiyorsan ya da yeni bir hayat yaratamıyorsan ya da güzel enerjiler yerine sürekli kötü olaylar yaşıyorsan, işte burada da aslında direniyor olabilirsin diyor kitap. Sen bir yerde, bir noktada direniyorsun ve direndiğin için de o diğer şeyler senin önüne gelmiyor. Şu konuyu o kadar güzel açıklamış ki benim hayatımda gerçekten e, yapamadığım, çünkü çok sabırsız birisiyim, yapamadığım bir döngüyü söylemiş. Zaman. Zaman. Yani ben zamana o kadar takılı kalıyorum ki sürekli bir şeylerin zamanını bekliyorum. Yani bir ay sonra şöyle olsun, iki ay sonra şöyle olsun, yaza kadar ben bunu halledeyim ya da kışa kadar ben bu şeyi halledeyim.
Ve sürekli bu döngünün içerisinde olduğumu fark ettim. Fakat bu kitap diyor ki her şeyin ve herkesin bir zamanı vardır. Ve zaman kavramına da takılı kalmamak gerekiyor. Eğer istediğin enerjinin, istediğin hayalin sana gelmesini istiyorsan zaman kavramına takılı kalmayı bırakıp akışı yaşaman gerekiyor. Akış o kadar güzel olması gerekiyor ki senin için. O akışta, o mutlulukla zaten ne zaman olacak, ne zaman olacak, gün saymak mesela, işte yaz gelsin, yaz olunca şöyle olacak, böyle olacak. Şimdi akışı yaşamadığın için yazın o güzel enerjiyi de yaşayamayacaksın muhtemelen. Ve Kybalion diyor ki her şeyin bir zıttı var. Yani sen şu anda aşırı mutsuzsun ve mutsuzluğun içerisindesin. Ve aslında o mutsuzluğa giden yolda çok büyük bir mutluluk var. Eğer bir şeyden nefret ediyorsan muhtemelen o şeyi zamanında çok sevmişsindir. Ya da bir şeyi çok seviyorsan ondan nefret etme ihtimalin de çok yüksektir. Sürekli mutsuz hissediyorsan mutluluğa giden yol da aslında aynı döngünün içerisinde gizlidir diyor kitap. Yani diyor ki zıtlıklar aynı döngünün içerisindedir. Mutluluk varsa mutsuzluk da vardır, mutsuzluk varsa mutluluk da vardır. Yani sen şu an çok kötü hissediyorsan bilmelisin ki senin aslında çok iyi hisseden bir versiyonun da aynı döngünün içerisindedir. Asıl benim hayatımı değiştiren nokta buydu. Şu soruyu sormak. Şu anda ben bu durumu yaşıyorum. Şu anda bu kötü durumun içerisindeyim ve bunun bana öğretmesi gereken ders nedir ve bunun zıttı nedir? Her şeyin bir sonucu var aslında. Evren seni sevmiyor değil. Mesela finansal bir zorluğun var ve finansal zorluklar seni çok yaratıcı bir insan yapmış olabilir. Çok kötü bir ilişkinin içerisinde olabilirsin. O çok kötü bir ilişki senin kendini sevmeni sağlamış olabilir. Eğer senin sevilmediğin bir ilişki varsa aslında çok sevildiğin bir ilişki de vardır. Çünkü aynı döngünün içerisinde. Bir kuraldan daha bahsedeceğim. Bu da yukarıdaki neyse aşağıdaki de odur. Belki bu sözü bir yerlerden bir şekilde okumuşsundur. Bu söz ne demek istiyor biliyor musun aslında? Şimdi makrokosmos var, yani büyük evren, bir de mikrokosmos var, küçük evren. Büyük evrende neler var? Gezegenler var, yıldızlar var, galaksi var. Aşağıda ne var? İnsanlar var ya da canlılar var. Mesela gökyüzüne bakıyorsun ya, ne kadar mucizevi değil mi? O yıldızların duruşu, o gezegenler ne kadar mucizevi geliyor. Aslında biz de bir mucizeyiz. Çünkü biz de dört tane elementten yaratıldık. Toprak, hava, su ve ateş elementleri. Biz de evrenin aslında ta kendisiyiz. Sen küçük bir evrensin ve ne istersen aslında onu yapabilirsin. Evrendeki düzene eğer ki ayak uydurabilirsen, sen istediğin her şeyi başarabilirsin. Duyguların, düşüncelerin ve beynin dış dünyada muhakkak bir enerji olarak bir şey bulur ve sana geri dönebilir. Evrenin ne kadar sihirli olduğunu anlamak için, ne kadar mucizevi olduğunu anlamak için Bilim insanlarının bile hala keşfedemediği gezegenlerin var olduğunu düşünebilirsin. Yani aslında senin de kendinde bir şeyleri keşfedememiş olman çok normal. Ne dedim? Yukarıdaki neyse aşağıdaki de odur. Yani yukarıdaki mucizevi gözüken o şey aslında aşağıda da yok mu? O aşağıdaki de sensin aslında. Sen de bir mucizesin. Bunu anlamak için sihirli bir değneğe ihtiyacın yok. Çünkü sen zaten kendi içinde sihirlisin. Ama bu sihri gerçekten kullanabilen insanlar olsaydı zaten depremler olmazdı, doğal afetler olmazdı. Belki tamamıyla evreni yönetebilirdik. Ama şu anda bunu kullanabilen o kadar yüksek mertebede bir insan yok. Ama zaten bizim amacımız da bu değil. Bizim amacımız sadece düşüncelerimizle kendimizi değiştirebilmek, kendimizi yaratabilmek. Yani biz onun ufacığını bile kullanabiliyor olsak bu çok yararlı olacak. Bu yasalara göre kendimize karşı dürüst olmamız gerekiyor. Yani hiç kimse de çıkıp bence şunu söyleyemez. Ya ben kendime karşı çok dürüstüm. Evet diyemez. O zaman eski ilişkine bak bakalım kendine karşı dürüst müydün? Yani birçoğumuz zaten hissediyoruz mesela. O ilişkinin kötü gittiğini de hissediyoruz ama gözlerimizi kapatıp o ilişkiye devam etmeye çalışıyoruz mesela. Bu benim mesela arkadaşlarımda veya danışanlarımda çok başıma geliyor. Diyorum ki bak sen bu ilişkiyi şu anda takıntı yaptın. Bu insan sana zarar veriyor ama sen şu an buna takıntı yaptın. Ve diyor ki hayır, bu gerçek aşk. Çünkü kendisine karşı dürüst değil. O da farkında. Zarar gördüğünün farkında ama kendisine karşı dürüst değil. Demek istediğim şu, hayatta birçok konuda aslında kendimize karşı dürüst olmuyoruz. Yani benim neyim eksik, ben nasılım, ben ne yapmak istiyorum, kendimizle bile konuşmuyoruz bazen. Mesela bunun için yazabilirsin. Benim döngümde neler oluyor ve ben nelere sürekli olarak tekrar ediyorum? Neden aynı döngünün içerisindeyim ve bu döngüden neden çıkamıyorum? Kendine karşı dürüst ol ve bunları yaz. Aynı döngünün içerisindeyim. Şu anda bunu yaşıyorum. Şu anda hep aynı ilişkileri, hep aynı adamları, hep aynı kadınları hayatıma çekiyorum. Ve ben bunu neden yapıyorum? Özümde ne var? Bunların hepsini dürüst bir şekilde not al mesela. Yeni bir enerji yaratmamız gerekiyor. Tamam, sen bunları yazdın, not aldın ve aynı döngüleri yaptığını kabul ettin. Evet, ben bu konularda yetersiz hissediyorum ve ben bu konularda kötüyüm. Sonrasında bunları olumlamaya başla. Olumlu bir şekilde değiştir. Evet, ben başarılıyım. Başarısızlığın içerisinde başarı da var çünkü. Ve ben başarılı versiyonumun olacağını biliyorum. Bunların olumlu haliyle sürekli kendine telkin yap. Bunları zaten çekim yasasında görmüşsündür, manifestlerde görmüşsündür veya yapıyor da olabilirsin. Bak bu kitap bir de diyor ki yani aslında evrenin bir dili yok. Yani evren konuşarak anlaşamadığımız bir şey aslında. Senin kelimelerin, cümlelerin değil önemli olan. Senin ne hissettiğin ve hangi titreşimi yaydığın, hangi enerji alanında olduğun. Ya sen diyorsun ki ben çok başarılıyım ama kalbin, beynin bunu hissetmiyor, istemiyor yani. Hani sen başarısızsın diyor, sen zaten başarısız olmayı hak ediyorsun diyor ama sen cümle olarak diyorsun ki ben başarılıyım. Tamam, evren senin kelimelerini algılamıyor. Evren senin hissettiğini algılıyor. Eğer istediğin şey şu anda olmuyorsa, şu anda gerçekleşmiyorsa aslında istediğin şey evren tarafından hazırlanıyor ve doğru zamanı bekliyor olabilir. Zaman kavramına bu yüzden de takılı kalmamanı çok öneriyorum ben.
Diyor ki sabır evrenle en uyumlu harekettir ve odaklanman gereken gelecekteki hedeflerin değil, şu anki enerjin. Bu çok önemli. Şu anki enerji alanından çıkabilirsen o hedefine ulaşabilirsin. Olay bu kadar basit aslında. Geçenlerde değişik bir olay yaşadım. Bunu da anlatayım. Normalde evet tabii ki meteor kaymaları her zaman olan bir şey. Ben dışarıya çıktım, kendimi çok kötü hissediyordum. Ve dedim ki şu an kendimi kötü hissediyorum ve neden kendimi kötü hissediyorum? Aslında kötü hissetmemin yanında bir de iyi hissetme ruh hali olması gerekiyor. Bir zıtlık var çünkü ve benim iyi hissedeceğim versiyon da var ve benim şu anda bundan çıkartmam gereken ders nedir? Bunu sordum ve dışarıya çıktım, gökyüzüne bakıyordum ve biraz kendimi duygusal hissediyordum, ağlıyordum ve aynı zamanda da dua ediyordum. Ve gökyüzüne baktığımda tak bir tane yıldız kaydı ama gerçekten benim hayatımda gördüğüm en büyük kaymaydı. Yani birkaç saniye sürdü ve koskocaman bir yıldızdı bu. Ya tabii ki meteor kaymasını daha önce defalarca kez yaşadım ama o anda o soruyu sorarken ve kendi içime dönmüşken bu olayı yaşamak beni çok etkilemişti. Aslında bu evrende herkes özel. Benim de bunu anlamam çok uzun sürdü. Herkes kendine özel. E, fakat bazıları senden daha zengin, bazıları belki daha güzel gözüküyor ama aslında onlar hayatta e, kendi potansiyellerini gerçekleştirebilen insanlar. Hatta birçoğu spiritüelliğe inanmıyor ya da enerjidir bilmem ne, hepsi bunlara mı inanıyor ki bunu yapıyorlar? Hayır, sadece evrenle aynı titreşimdeler. İnanmasalar da bunu aslında gerçekleştiriyorlar. Çünkü mutlu kalıyorlar, enerjileri güzel ve aslında o titreşimi yayıyorlar. Zenginlik enerjisi olabilir, güzellik enerjisi olabilir. Bu titreşimde oldukları için o şey de onlara daha hızlı geliyor ve daha hızlı başarılı olabiliyorlar. Aslında sen de evrenin bir parçasısın ve muhakkak ki düşündüğünde olan birçok şey başına gelmiş olabilir. Ne bileyim, birisi aklına gelmiştir, o kişi sana yazmıştır, mesaj atmıştır. Muhakkak ki bunları yaşamış olabilirsin. Aslında bu da senin titreşiminin ne kadar hızlı gittiğini gösteriyor. Ya da düşündüğün şey başına gelmiş olabilir, bu kötü bir şey de olabilir. Yani bunu düşünmüştüm ve bunu yaşadım dediğim birçok şey hayatına gelmiş olabilir. Ve bunu bilmen gerekiyor ki sen o titreşimi o anda yaymışsın. Bu bir tesadüf değil aslında. Bir de benim özellikle bu konularda aşamadığım bir konu var ve bu konu da e, çok derin. Çocukluk travması. Bazıları doğuştan çok şanslı gibi geliyor, değil mi? Yani sanki çok şanslılar, zaten zengin doğmuşlar, zaten hani ailevi durumları çok iyi, bir problem yaşamamışlar, herhangi bir travma atlatmamışlar. E, ama ben onlardan eksiğim mesela, ben onlardan yetersizim. İşte bu kitapta diyor ki onların ruhsal yolu farklı, senin ruhsal yolun farklı. Senin bu travmalardan da çıkartman gereken bir ders vardı.
Ve o döngüyü kırabilmen için senin bunu yaşaman gerekiyordu. Belki de bilmediğin o çok şanslı dediğin insanın da yaşadığı başka bir döngü vardır ve başka bir durum vardır. Sana yansıtmıyor olabilir. Ya da onun ruhsal yolculuğunda senin kadar ağır dersler yoktur. Ama senin ağır derslerinde seni çok daha güçlü bir insan yapar. Yani Kybalion diyor ki yaşadığımız her şeyi bir ders olarak görmemiz gerekiyor ve benim bu çocukluk travmasından çıkartmam gereken sonuç nedir ve beni nasıl bir insana dönüştürdü? Ve geçmişte yaşadığımız her şeye de bu şekilde bakmamız gerekiyor. Geçmiş bizim kim olduğumuzu belirlemez. Zaten ben bunları niye yaşadım demek yerine benim bunlardan çıkartmam gereken ders nedir dediğinde cevabı sen de çok iyi biliyorsun. Çünkü eminim ki o yaşadığın şeyler seni şu anda çok güçlü bir insan yaptı. Yani aslında hayallerini, isteklerini, düşüncelerini, duygularını değiştirebilmek için geçmişe değil, geleceğe hiç değil, şu ana yoğunlaşmak gerekiyor. Manifestin gerçekleşmiyor ya da isteklerin, hayallerin gerçekleşmiyor. Bunun sebebi aslında şu anki hissettiğin enerjiden kaynaklı. Çünkü sen o ana odaklı bakıyorsun. Yani o olursa sen mutlu olacaksın. Şu anda mutlu olup bu enerjiyi yayarsan aslında onun gerçekleşme ihtimali çok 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 artıyor. Kitap tabii ki bundan ibaret değil ve hani bu kitapta gerçekten yedi tane yasanın hepsi yazıyor ve bunu nasıl uygulaman gerektiği yazıyor. Ama yasaları tek tek açıklamak gerekiyor bunun içinde. Ve bu yedi tane yasayı da tabii ki başka videolarda açıklayabilirim. Bu arada ben hani çok kitap okuyorum ama okuduğum kitaplarda gerçekten benim dönüşümümü sağlatan, hissettiren nadir kitaplardan birisiydi. Zaten bu ana kaynak olduğu için çok da felsefi bir kitap zaten, felsefe kitabı ve bu yüzden biraz böyle zordu, okuması da çok zor ama uyguladıktan sonraki aşama, evet ben bunu burada okudum ve bunu hayatımda değiştirdim dedirten çok şey vardı ve bu yüzden sana rehberlik etmesi için paylaştım. Benim bu kanaldaki amacım gerçekten güzel bir rehberlik sunabilmek ve iyi hissettirebilmek. Umarım iyi hissetmişsindir. Umarım belki bir şeyler çıkartıp belki de hayatında uygulayabilirsin bu video sayesinde. Bana abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.